Hamdi abi sen beni ülkenin en tanınan iş adamlarından birini mi öldürmeye gönderdin?
Ne fark eder? Sıkamamışsın işte.
Ya sen bana herhangi bir adamdan bahseder gibi bahsettin. Alemden biriymiş gibi, sıkılacak biriymiş gibi.
Öldüreceğimiz adamı sınıflarına göre mi öldüreceğiz Korkut Bey? Neyin peşindesin sen?
Asıl sen neyin peşindesin? Anlamıyorum Hamdi abi, beni mi gözden çıkardın? Hayır, beni mi gözden çıkardın yoksa aklını mı kaçırdın? Ya şurada kazanacağım paradan daha fazlasını kaybedecektik.
Büyük hayal kırıklığına uğradım. Asıl bu daha fazla zarar verdi.
Adamın çevresi korumalarla doluydu. Bizi fark ettiler. Çektim, sıktım, vuramadım. Sonra da zaten ortalık karıştı. Abi başımız büyük belada, niye anlamıyorsun?
Ben anlayacağımı anladım Korkut. Sen bu işlerin adamı değilsin.
Öyle mi? Vay be, biz seninle beraber onca zaman Sırat Köprüsü'nden zar zor geçelim. Tek işte, tek başarısız işte böyle olalım. Öyle mi? Canın sağ olsun abi. Canın sağ olsun. Ama ben de sana sormak isterim. Kardeşlikte gizli saklı iş olur mu?
Ben sana soruyorum asıl. Olur mu?
Bu ne demek şimdi?
Uzatma. Bu işte gizli saklı yok. Bir iş adamı rakibinin fişini çekmek istiyor. Elini ayağını işlerinden çeksin istiyor. Güzel de bir teklif yaptılar. İyi de para veriyorlar. Ben de dedim ki tamam, biz bu işi yapabiliriz. Masaya karşı çok güçlü oluruz diye düşündüm. Ama görüyorum ki hata etmişim.
Benden gizleyerek hata ettin abi. Beni zor durumda bıraktın. Eğer ben bilseydim başka türlü davranırdık.
Bu her şeyi önden bilme hastalığı. Bu kadar soru ne Korkut? Sen kimsin de beni sorguluyorsun sürekli böyle? Ben senin adamın mıyım ki sana hesap vereceğim? Ben emir veririm, sen de yaparsın, bu kadar.
Ha. Haklısın abi. Haklısın, kusuruma bakma ben. Bizi kardeş sanmıştım. Emrin başım üstüne. Merak etme, halletmeden dönmeyeceğim.